Çakıl, sen dikkat çekmeye mi çalışıyorsun? He? Sen dikkat çekmeye mi çalışıyorsun oğlum? Ben kitaplarımla ilgilenirken sen ilgisiz mi kaldın? Ondan mı bu halin? Hı? İlgi istediğin için mi böyle yapıyorsun? Dikkatimi çekebilir miyim diye mi uğraşıyorsun? Gel hadi seveyim seni de gel. Gel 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 gel. Oh. Seveyim biraz, oyun da oynayayım, tamam. <laughs> Oh. İlgi aşığı oğlum benim. Sevgi aşığı. Ah. Ne oluyor yani böyle yapınca? Ne oluyor? Ne oluyor? İyi, tamam. Çakıl. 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 <laughs> Sinsi seni.